Evet, şimdi biz bu iki Beyza ve Beyza Sultan'a neden ayrı yem veriyoruz? Çünkü bunların biri ikiz, biri üçüz doğurdu. Bunlara özel bakım gerekiyor. Diğerleriyle aynı yemi yerse doyuramıyor tabii ki. Oğlaklar küçük. Biz de ne yaptık? Bunlara özel bir yem yaptık. Ekstradan yemledik. Bu iki keçimiz çiftliğimizin en özel, en güzel keçileri. Biri Beyza Hanım, diğeri Beyza Sultan. Birbirlerine çok benzedikleri için aynı ismi koyduk. Evet, şu Beyza Sultan, diğeri Beyza Hanım. Bunlar Sanen ve Maltız denilen keçi türünün kırması. Bu yörede, bu bölgede ikisinin kırması daha güzel olduğu için deneme amaçlı bunları tercih ettik. Saf Sanen değil, saf Maltız da değil. İkisinin kırması. İnşallah şimdi bunun ikisinin toplam 5 tane oğlağı var. Üçü dişi, ikisi erkek. Bunlardan üreteceğiz inşallah, çoğaltacağız. Süt verimleri gayet güzel bunların. İkiz doğuruyor, üçüz doğuruyor. Yani normal keçilerden biraz bakım olarak farklı bakacağız bunlara. Bugün aşılarını yaptık. Tamamını aşıladık. Koyun, kuzu, oğlak. Dokuzlu karma aşı yaptık.
İzleyen arkadaşlar inşallah bir maşallah derler. Hadi bakalım. Bu kadar yeter.